Amasya'da el freni çekilmeden bırakılan otomobilin dükkana girme ve tekrar harekete geçme anı güvenlik kameralarınca kaydedildi. Amasya Sebze ve Meyve Hali'nde el freni çekilmeden park edilen otomobil, bir süre sonra hareket etti. Hızlanarak bir dükkana giren ve dükkan içindeki eşyalara ve kolona çarpan otomobil, tekrar hızlanarak dükkandan geri geri çıktı. Yavaşlayan otomobil, çevredekilerin müdahalesiyle durduruldu. Öte yandan olay anı çevredeki güvenlik kameralarına yansıdı.
Paran yetmiyor zaten, değil mi?
Şey değil mi? Kısıtlı mi?
Kasa anahtarı.
Sende yok mu? Ben unuttum evde.
İyi, arabaya koyduk ya.
He, sen arabaya koydun, doğru ya. Ben de yanında sandım.
Arabaya koyduk ya.
Araç sahibi arabanın el frenini çekmeyi unutmuş. O sırada yolda eğimli olduğu için araba kaymaya başladı. Sonradan gördük biz tabii. Araba geldi. Biz elimizle müdahale etmeye çalıştık ama edemedik. Sonra araç geldi, dükkanın duvarına vurdu. Sonra bu sefer eğimden tekrar geri kaymaya başladı. O sırada biraz müdahale ettiler. İşte bu şekil oldu.